Ya Tayyip Hocam rahat olsun ya. Millet ona destek veriyor ve her zaman da destek verirler. Samimiyetini biliyor millet çünkü onun. İyi bir insan yani. Uslubunun samimi olduğu da anlaşılıyor. İnşallah.
Hocam Enerji Bakanı Taner Yıldız katıldığı programda şu açıklamada bulundu. Ortada bir sıkıntı var. Biz kardeşiz. Kardeşe beddua edilmez, dua edilir. Eğer mesele dershaneler olsaydı bazı arkadaşların önemli kısmını tenzihen söylüyorum. Uzun adamın ölümünü üç yıldan beri istiyoruz ama hala ölmedi denmezdi. Ben bunu duyduğumda dondum kaldım dedi.
Ya şimdi Tayyip Hocam Mehdiyet yolunda, İttihat İslam yolunda, İsa Mesih'in inişinin sevinci içinde olan bir insan. Uslubunun, tavrından bu anlaşılıyor. Bir de iyi niyetli gördüğüm kadarıyla. Uzun insan. E ne güzel uzun boylu olması işte.
Evet maşallah.
Filinta, filinta. <laughs> Maşallah Tayyip Hocam.
Maşallah.
Ee, ölümü, vallahi ömrünü uzun etsin. Niye ölsün yani?
Tabii ki.
Daha dur bakalım, daha yeni. Daha altmış yaşında. yetmiş, seksen, doksan daha dur bakalım. İnşallah.
İnşallah.
Tayyip Hocam vazifeli. Ee, Mehdiyet, yani Mehdi zuhur ettiğinde diyelim, yine bir başbakana ihtiyaç var. Yani kenarda duracak bir insan değil. Bayağı yetenekli. Bayağı güzel bir yönetici yani inşallah. Bu çok zordur bunlar ya. Kolay iş değil.
Tabii ki.
Bayağı yetenekli yani. Ben mesela hayret ettim ya. O havalanları, şunlar, bunlar falan. Cumhuriyet tarihinin en büyük atılımları. Bir de huzurlu da. Güzel. Mesela konuşması iyi olmuş. Gönlü rahat olsun. Yani ben bir yamuk durum olsa söylerim. Bir şey yok yani, rahat. Aldığı tedbirler de makul görünüyor. Yani internetle ilgili falan bence gereksiz tedirgin oluyor. Yani kimin yani internete girişi yasaklasa tamam da internette terbiyesizlik yapmayı yasaklıyor. E, yasaklasın güzel işte, daha nasıl olsun. Ama e, her yere girilebilmeli. Yani yasaklanan bir yer olmaması lazım. Yani bu çok önemli mesela. Yurt dışından da mesela şuraya yasak, buraya yasak, böyle bir şey olmaması lazım. Her yere girsin değil mi yurt dışına?
Tabii ki.
Ama mesela biri terbiyesizlik yaptığında, küfrettiğinde yani adamın ağırına gider. Tabii ki kalkmasını isteyecektir. O da olur yani, yapabilir onu.